Yalçın abi selamünaleyküm. Hayırlı işlerin olsun.
Aleykümselam kardeşim.
Abi yarın bir derbi oynanacak. Beşiktaş Galatasaray derbisi. Sence nasıl sonuçlanır?
Ee, şimdi şöyle, Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Arada bayağı da büyük bir puan var. Yani şu anda garantilemiş gibi gözüküyor Galatasaray. Ee, yalnız şöyle bir durum da var. Beşiktaş'ın sahasında oynayacağı için e, ş- beraberlik de ortada gibi gözüküyor.
İnşallah Beşiktaş kazanır.
Galatasaray kazanır bence. Şu an Beşiktaş'ın e, durumunun iyi olmadığını görüyoruz. Ondan dolayı ben bir Galatasaraylı olarak Galatasaray kazanacağına inanıyorum.
Mustafa çok güzel tuttu.
Beşiktaş iki bir maçı alabilir.
Alır mı abi sence?
Evet.
Kim öne çıkar Beşiktaş'tan? Şimdi Beşiktaş'ın öne çıkan mısırcısı sensin.
Ee, aynen.
Be
Beşiktaş'ın öne çıkan mısırcısı benim. Beşiktaş'ın da öne çıkan oyuncusu Rafa Silva gol atar.
Galatasaray daha ağırlıklı. Yani e, Galatasaray yenecek gibi gözüküyor.
Abi döner ne güzel gözüküyor ya. Kaç kaç biter abi?
Ya en fazla iki sıfır veya bir sıfır biter diye düşünüyorum ben.